Merhaba şampiyonlar, Maridoss ekranlarına hoş geldiniz. Marvel Contest of Champions en iyi on bilim şampiyonu videosuyla karşınızdayım. Listemizin on numarasında Taş Adam var. Taş Adam tam bir duvar. Vuruldukça kaya yükleri toplar ve böylelikle direnci tavan yapar. on beş yükte durdurulamaz, yirmi yükte özel saldırı kullandığında engellenemez olur. Kopya özelliği korumadır. Büyük darbeleri baskılar, ağır saldırı yüklerken devreye girer. Güvenle ceza kesersin. Rakibe göre taş yüklerini yönettiğiniz zaman on beş yükte özel saldırı kullanarak yirmiye yakınken özel saldırı bir iki ile güvenli bitirirsiniz. Hem hiddet toplar hem de engellenemez olur. Rakibin kesinlikle savunma kısmında sinirini bozabilecek üst düzey bir karakter olduğunu düşünüyorum. Hücumda ise doğru sayaçla, doğru yük kullanımıyla yine yüksek hasarlara çıkabilir ancak savaş alanı ve ittifak savunmasında özellikle mükemmel işler çıkarabilecek bir karakterdir. dokuz numarada bizleri Silk karşılıyor. Silk, refleks ve akış üzerine kurulu bir şampiyon. Özel saldırıları önceden okur gibi kaçış yapar. Buna karşılık yavaşlatma ve fiziksel zayıflatma ile rakibi kitler. Doğal çevikliği sayesinde özel es geçme oyunlarında cezaya düşmez. Uzun dövüşte sürekli mini sersemletme ve baskı sağlar. Döngüsü ise güvenli kaçınma, kısa combo, ağır saldırı ile özel saldırı ikiyi bağlama ve fiziksel kırılganlık ile rakibin direncini sıfıra indir. Özellikle ıskalama, kaçınma kullanan savunmacılara karşı takımın anahtarıdır. Etkili olduğu en iyi karolar ıskalama, hızlı özel saldırı zorunluluğu karoları, çeviklik testleri. Dikkat edilmesi gereken kısımlar ise ağır saldırıyla blok kıran savunmacılar, zamanlama şaşarsa bu olumsuz etkiler. sekiz numaramız ise Spider-Woman Jessica Drew. Jessica Drew tempoyla büyüyen çok yönlü bir bilim şampiyonudur. Saldırdıkça öfke ve avantajları üst üste biner. Özel saldırı bir bu birikimleri güç iğnesine çevirir. Rakip özel saldırı attıkça erir. Özel saldırı ikide ise misilleme penceresi açılır. Rakip özel saldırı kullanırken sen daha sert vurursun. Pasif kaçınma ve esneklik sayesinde uzun düelloda ritmi hiç düşürmez.
Kritik noktası zehir, nötralize ve güç çalma gibi etkiler ona kolay işlemez. Bu da onu güvenli bir şampiyon yapar. En etkili olduğu karolar güç çalma, nötralize, zehir baskısı olan rotalar, uzun dövüşler. Dikkat edilmesi gereken yerler ise ağır saldırıyla yetenek doğruluğunu kesen şampiyonlara karşı inanılmaz derecede düşebilir. Bunlara dikkat edilmezse yine her yerde kullanabileceğimiz harika bir karakter. yedi numaramızda Spider-Ham var. Küçük domuzcuk, eğlenceli ama tam bir sinir bozucu şampiyon. Dövüşte saçmalık sayacı yükselir. Rakip özel attığında üzerindeki güç iğnesi patlar ve doğrudan hasar alır. Özel saldırı bir ile iğneleri güvene alıp rakip özel saldırı atınca patlatın. Özel saldırı iki ile sayıyı hızlıca büyütebilirsiniz. Sık özel saldırı atan, güç kazanan savunmacılara karşı çok rahat. Özellikle özel saldırı atmadan bile rakip kendi kendini bitirebiliyor. Özellikle kışkırtma özelinde harika bir karakter. Çünkü özel saldırıları çok sık kullandırtıyor karşısındaki rakibe. Böylelikle güç iğnelerini hızlıca patlatıyor ve bu ritimle devam ettiği zaman çok kısa sürüyor dövüşleri. Yine hem saldırı hem savunma tarafında çoğu yerde işinizi görebilecek güzel bir şampiyon. altı numaramızda Human Torch var. Alev Adam kesinlikle mistik sınıfın kabusu. Dövüş öncesi yeteneğinde tüm yakmaları Nova alevine dönüştüren inanılmaz güzel bir yeteneği var. Ancak bu her macerada bir kez aktifleşiyor, aklınızda bulunsun. Yakma bağışıklığı olan şampiyonlara karşı Nova alevleri kesinlikle söz dinlemez, onları da yakar. Rakip özel saldırı attıkça da güç iğnesi gibi patlatır. Sıcaklık yükseldikçe vuruşlar ağırlaşır. yirmi civarı olduğunda ıska geçmezsiniz, aklınızda bulunsun. Büyücüler bu yüzden kaçacak delik bulamaz Alev Adam'a karşı. Nova alevlerini açtıktan sonra kontrollü bir combo ile özel saldırı iki ile sersemletip yakmaları tazeliyorsunuz. Sıcaklık düşünce kısa bir bekleme oluyor. Sonra tekrar yükleniyorsunuz. Çok basit bir rotasyonu olan harika bir bilim şampiyonu. Özellikle mistik sınıfa karşı çok etkili bir şampiyon. Listenin tam ortasında beş numarada Photon kendine yer buluyor. Photon ışık yükleri toplayıp bir anda enerji patlamaları yapan bir saldırgan. Vuruş ve bloklarla rakibe enerji zayıflığı yerleştiriyorsunuz. Yük dolduğunda ışık formuna geçip baskıyı artırıyorsunuz. Bu formda ıskalama benzeri hilelere karşı sağlam durur. Hatalı zamanda özel atana dünyayı dar eder. Oynayışı güvenli şekilde siper atıp kısa kombolarla yükleri takip ediyorsunuz. Özel saldırı iki ile bitiriyorsunuz.
Rakip blokta beklese bile baskıyı koruyorsunuz. Enerji hasarıyla zırh veya direnç takıntılı savunmacılar çabuk çözülüyor. Özellikle en iyi olduğu karolar enerji savunmasına yaslanan rakipler, ıskalamalı savunmalar. Burada dikkat edilmesi gereken tek nokta, yetenek doğruluğu düşüren rakipler yük gidişini aksatacağı için Photon'un etkilerini biraz düşürebilir ancak hem saldırıda hem savunma tarafında yine her yerde işinizi görebilecek mükemmel bir şampiyon kendisi. Ve ilk üçten önce Hulk bizleri karşılıyor. Özellikle iki bin yirmi üçte aldığı buff sonrasında inanılmaz bir seviyeye geldi Hulk. Hulk'ın işi net. Can düştükçe öfkesi yükseliyor ve tuttuğunu koparıyor arkadaşlar. Doğa zehir bağışıklığı var. Ayrıca komboda öfke istifleri, ağır saldırı ve özel saldırı birle uzun sersemletme loopları yakalayabilirsiniz, döngüye sokabilirsiniz. Güvenli şekilde siper atarak kısa kombolarla, ağır saldırılarla travma ve ezme yığınları oluşturun. Özellikle özel saldırı ikide bu yığınların miktarına göre patlama hasarı da verebilirsiniz. Kısa savaşlarda gama kızgınlığı pik yaptığı zaman bosslar tek nefeste eriyor. Yavaş düelloda bile ham güç her zaman elinizde oluyor Hulk'la oynarken. Özellikle kısa orta sağlık havuzları bulunduran karolarda ve maceralarda sersemletme loop'u isteyen rotalarda inanılmaz derecede iş görebilecek iyi bir saldırı şampiyonudur. Ve ilk üçe geldik. Ölümsüz Dişi Hulk bizi karşılıyor arkadaşlar. Üçüncü sırada Ölümsüz Dişi Hulk klasik sürümün kontrol artı uzun vadeli baskı ruhunu alıp travma odaklı yeni bir tarife sunuyor. Vurdukça travma biriktiriyor, ağır ve özel saldırılarla tazeliyor. Rakip özel saldırı attıkça senin yerleştirdiğin bütün zayıflatıcılar sahnede kalmaya devam ediyor. Güç kazanımı ve iyileşme odaklı rakipleri üzerindeki baskı zayıflatmaları ile boğuyor. Uzun düelloda travmalar kaybolmadan üst üste biniyor. Bu da daha yüksek patlama hasarları vermenize sebep olabiliyor. Güvenli karşı hamlelerle, kısa kombolarla, ağır saldırı ile tazeleyerek uygun pencerede özel saldırı iki ile büyük patlama hasarları verebiliyorsunuz. Eğer kopyaysa bu dizgin daha rahat sağlanıyor ama temel döngü uyandırılmamışsa bile işlemeye devam ediyor. Bu yüzden çok dikkat çeken önemli bir saldırı şampiyonu. Ve ikinci sırada oyunun en eski ama bir o kadar da eskimeyen sabır şampiyonu Void var arkadaşlar. Zamanla eritme ustası, kesinlikle sabırlı oynadığınız zaman eritmeyeceği ve dayanamayacağı hiçbir dövüş yok. Özellikle yakma bağışıklığıyla dikkat çeken bu şampiyon her bir süre sonra otomatik yıldırıcı varlık zayıflatmaları atıyor. Yavaş, zayıf, taşlaştırma derken rakip iyileşme ve güç kazanımında ters tepmeye başlıyor. Bu zayıflatmalar tek korkuya birleştiğinde rakip şelale gibi erimeye başlıyor. Yine özel saldırı bir spamlayarak ve rakip özel saldırı attıkça doğrudan hasar patlamaları verebiliyorsunuz. Mistik rakiplerde alevi söndürmüş gibi etkili. Güvenli blok ve özel saldırı spamlarıyla gidiyoruz. Özellikle iyileşme ve güç kazanımı karolarında veya bu özelliklere sahip şampiyonlar üzerinde inanılmaz bir counter. Ve listemizin zirvesinde, listemizin en tepesinde özellikle oyuna ve bilim sınıfına farklı bir soluk getiren Count Nefaria karakteri var. Count Nefaria rakibin güç ve iyileşme kazanımını kendi lehine çeviren saf enerji canavarıdır. Dövüş başladığında rakip güç topladıkça üstüne enerji birikimi yerleştirir. Bu birikimleri özel saldırı birle yiyip iyonik güç kazanır. İyonik güç yükseldikçe saldırı ve dayanıklılık artar. Uzun dövüşlerde taş gibi sağlam bir karakter olur. Rakip özel saldırı atarken son vuruşa siper veya hafif geri çekilip atılırsanız hem güvenli bir şekilde patlama hasarı verirsiniz hem de bu birikimleri yeniden doldurursunuz. Birçok zayıflatıcıya dayanıklılığı ve bağışıklığı ile dikkat çeken önemli bir karakter kendisi. Evet şampiyonlar, Top on listelerimizin üçüncü bölümünde mistik şampiyonlarla karşınızda olacağım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve en önemlisi yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.